Selamun aleyküm dostlarım. Ben Furkan. Bugün Duke Magna zindanını geçmeyi göstermeye çalışacağım. Havalar soğudu. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Öncelikle girdik ve bu orku öldürüyoruz. Bu bize bir anahtar atacak. O anahtarı alacağız. Evet, anahtar burada. Bunu aldığımız zaman şuradaki kol açılıyor ve kolu açıp yukarı çıkıyoruz. Sonrasında şu kapıya kadar bütün herkesi öldürüyoruz. Bu arada buradan aşağıya atabilirseniz direkt olarak ölmüş sayılıyorlar. Buradaki herkes öldükten sonra buraya geldik. Burada şunları öldürmeye gerek yok. Bunları öldürmeden direkt olarak böyle gidebiliyoruz. Ondan sonra burası açılıyor. Burada bu arkadaşı öldürüyoruz. Öldükten sonra devam ediyoruz. Buradaki anahtarcı orku da öldürüyoruz. Bunun üstünde anahtar var. Öldürüp anahtarı alıyoruz ve şu ilerideki kolu aktif ediyoruz. Anahtarı attı. Burada birisi alacak bunu. Şunları da öldürmeye gerek yok bu arada. Burada mavi olduğu zaman şu Shadow Monster'lar mavi olduğu zaman ölmüyorlar. Sersemletmek gerekiyor. Böyle mobları aşağı atarsanız da direkt olarak etkisiz hale gelmiş sayılıyorlar. Buradaki herkesi öldürdükten sonra kolu açıyoruz ve karşıya geçiyoruz. Burada da herkesi öldürmeye çalışabiliriz. Mesela şunlar ölmese de olur. Önemi yok onların. Mesela şöyle mavi oldu. Sersemletiyoruz ve öldürüyoruz. Burada bir Orc Shapeshifter diye bir şey var. Bu mob sizi koyuna çeviriyor ve bir süre sonra patlıyorsunuz. Koyundan kurtulmak için herhangi bir Orc Shapeshifter'ı öldürüp öldükten sonra oluşturduğu mavi alana koyun girdiği zaman koyun gidiyor. Aynen şu şekilde mesela arkadaş koyun oldu. Shapeshifter öldü. Ölüsüne geldi ve koyun gitti. Şimdi burada da iki tane Shadow Monster var. İkisini de aynı anda sersemletmemiz gerekiyor burada. İkisi de aynı anda sersemledikten sonra vuruyoruz ve öldürüyoruz. Burada takımınızla konuşabilirsiniz. Ready falan diyerek. Bakın o yaptı, ben de yaptım ve vurduk vurduk. Sonra onu izliyorum. Sersemletmeyi attı, ben de attım ve öldürdük. Bunları öldürdükten sonra şunu açıyoruz ve kapı açılıyor. Kapıyı da açtıktan sonra buradaki herkesi öldürüyoruz ve boss odasına giriyoruz. Evet, herkesi öldürdük. Boss orada bizi bekliyor. Evet, saldırılarından bir tanesi normal bir şekilde vuruyor. Yani şöyle mor oluyor. Mor olduğunda Q ile dodge'layabiliyoruz genelde. Yani sıyrılabiliyoruz. Tek atmıyor. Sadece güzel bir hasar vuruyor. Mesela bu arkadaş dodge'layamadı ve canı bayağı gitti. İkinci olarak şöyle meteorlar atıyor. Bunu herhangi bir yere atıyor. Mesela şuraya bile atabiliyor.
Bunlar da bayağı iyi vuruyor. Bakın mesela arkadaş yine dodge'layamadı ve canı bir kaldı. Bunlardan sıyrılmak önemli. Üçüncü saldırısı da herkesi içine topluyor bu boss ve böyle iki adet çember oluşturuyor. Bu çemberlere değmeyeceğiz. Değdiğinizde sürekli bir hasar alıyor ve bir süre kımıldayamıyorsunuz. Eğer ki bu son ana kadar bu siyah alandan çıkamazsanız boss bir tane vuruyor ve şu siyah alan içerisindeki herkes ölüyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey, içeride bir kişi koyun olacak. 3 kişi bu koyunu kontrol etmeli. Bir kişi burada kalacak. Koyun olduğunuzda zıplayamıyorsunuz. Bir kişi burada, bir kişi burada olacak. Buradaki koyun olan oyuncu buradaki oyuncuya koyunu aktaracak. Sonra bu oyuncu buradan atlayıp buraya gidecek. İkinci oyuncu koyunu aldığında o da buraya gelecek. Ve üçüncü oyuncuya koyunu verecek. Bu sırada diğer 3 oyuncu da 2 adet çıkan şu shapeshifter'ları öldürecek. Birisi burada, birisi de karşısında olması lazım. Üçüncü oyuncu da koyunu hızlı bir şekilde shapeshifter'ın öldüğü yere götürecek. Götüremezse diğer oyunculardan bir tanesi hemen onu alıp o götürecek. Çünkü bir süresi var. O süre geldiğinde patlıyorsunuz. Bakın bu buraya girdi, sersemledi. Çıkamazsa eğer oradan hemen hızlı bir şekilde patlayacak. Gördüğünüz gibi böyle. Ve çıkabildi. Sıkıntı yok yani. Şöyle vuruyor ve buradaki herkes ölüyor. Sonra vurmaya devam. Geldik dördüncü olayımıza. Boss yine die diye bağırdığında herkesi içine topluyor. Gördüğünüz gibi. Burada bir kişi sersemliyor. O sersemleyen arkadaşı kurtarmak için şurada gördüğümüz 4 tane totemden ikisi kırmızı oluyor. Hızlı bir şekilde diğer oyuncular sersemleyen arkadaşı kurtarmak için hangi iki totem kırmızı olduysa o iki totemi yeniden mavi yapmalı. Mavi olduğunda buradaki sersemleyen arkadaş çıkabiliyor hemen hızlı bir şekilde. Çıkamazsa boss yine zıplayıp vuruyor ve şu alan içerisindeki herkesi öldürüyor. Evet, vurmaya devam. Boss'un bir saldırısı da şu siyah alan içerisine vuruyor. Bundan da zıplayarak kaçabiliyoruz. Tam böyle kırmızı alan gelirken atlarsanız o saldırıdan kurtulmuş olursunuz. Tek atmıyor ama sıyrılmakta fayda var. İzleyelim. Bu şekilde kırmızı alan geldi. Şuraya falan geldiğinde zıplarsanız hasar almıyorsunuz.
Bazen de içine çektiğinde böyle üçüncüde falan sadece belirli bir yere atlayabiliyorsunuz. Atıyorum buraya atlayamıyoruz. Nerenin siyah olduğuna dikkat edelim. Koyunu 3 kişi kontrol ediyor. Atıyorum bu arkadaş koyun olduğunda ben bu koyunu bu arkadaştan aldığımda bu oyuncu gelip bu koyunu benden alamıyor. Üçüncü bir kişiye ihtiyaç oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaş koyun oldu. Ben ondan aldım. Bu arkadaş bir daha benden alamaz bunu. Üçüncü birisi gelip almalı. O da onu buraya götürüp bırakacak. Bu arada birisi burada kalırsa kurtarmak isterseniz eğer şu büyüyü kullanabilirsiniz. Büyücülerde var bu. Staff kullananlara. Güzel, eğlenceli bir büyü. <laughs> Ve burada boss ölüyor. Sandığımızı açıyoruz. Sandığı açtığımızda 300 puan gidiyor. Açmazsanız puan gitmiyor. Açtık ve burada Duke Magna'nın kılıcını veriyor. Bu kadardı. Kolay bir boss. Ben bunu 15 defa yaptım ve 15. de galiba şu an kullandığım kılıcı aldım. Umarım vaktinize değer katabilmişimdir. Umarım bu video işinize yarar. Diğer bütün zindanları da sırasıyla atıyor olacağım. Evet, abone olsanız da çok mutlu olurum. Allah'a emanet.